Herkese merhaba, ben Nintendo Buddy. Bugün sizlerle beraber Wii konsoluna CD'lerin yanlış tarafını takarsak veya Wii diski takmazsak veya GameCube diski takmazsak ne olacağını göreceğiz. Öncelikle şimdi başlayalım. Burada Epic Mickey var. Türkçe oyun. Şunun hemen CD'sini alalım. Takalım. Ayrıca İngilizce kanalım da var. Nintendo'larla çektiğim, Nintendo konsollarıyla ilgili çektiğim bir İngilizce kanalım daha var. Onu da abone olabilirsiniz. Aşağı linkini koyacağım. Şimdi gördüğünüz gibi okudu. Şimdi bu CD'mizi çıkartıyoruz ve ters takıyoruz. Şimdi deniyoruz. Okuyamayacak şimdi. Gördüğünüz gibi diski okuyamadığını söylüyor. Şimdi çıkartalım. Alalım CD. Bu ayrıca CD'nize zarar vermez. Ben küçükken çok ters takıyordum. Şimdi burada Link's Crossbow Training var. Bunu takalım. Düz taktım. Bunu hemen okuyacak. Ekran televizyonda, tüplü televizyon olduğu için siyah hatlar gözükebilir. O yüzden kusura bakmayın. Burada sadece böyle televizyon var. Evet, çalıştı. Şimdi bu CD'yi çıkartalım. CD çıkardık, gitti. Ters takıyoruz. Şimdi yine CD okuyamadığını söyledi. Çıkartıyoruz. Bakın, bakın. Gezik, müzik, hiçbir şey yok. Pürüzsüz. Şimdi burada DreamWorks'un Superstar Karts'ı var. Bunu deneyelim. Bu da düz taktık. Hemen okuyacak.
Gördüğünüz gibi okudu. Çıkartalım. Şimdi bunu da ters takmaya gerek yok. Az önce gördüğünüz ki unable to ne dediydi? Unable to read the disc dedi. Çünkü onlar Wii veya GameCube disklerinde böyle oluyor. Şimdi bu normal bir CDR disk. Bunu takalım. Şimdi izleyelim. Okumaya çalışıyor. Sesleri duyabiliyorsunuz. Ses duyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir hata gerçekleşti. CD çıkartma tuşuna basın ve CD çıkartın. Sonra Wii konsolunuzu kapatın ve bu Wii Operations, yani o Wii'nin kullanım kılavuzundan bakın diyor. Şimdi biz CD'mizi çıkartıyoruz. Neden böyle oldu? Hemen anlatayım size. Pardon. Şimdi koyalım. Şimdi anlatalım. Şimdi bu gördüğünüz bir Wii oyunu. Bu da CD oyunu. Şimdi bu da bunun türü DVD diye geçiyor bu CD'lerin ki eğer Wii'niz homebrewed yani kırıksa CD'lerden yani DVD'lerden oyun yükleyebilirsiniz. DVD olmasının da şeyi bu şeylerde de vardı zannedersem, PlayStation'larda vardı. DVD'lerin ya saklama alanı çok büyük. Örneğin mesela bu oyun 2-3 GB olabilir. Buna bakalım kaç şeymiş, odaklanırsa kameramız. Heh, bakın burada. 700 MB. 80 dakika 700 MB gösteriyor. Fakat 700 MB bunun alanı. Wii'nin diski zaten farklılıkları da görüyorsunuz CD'nin şeylerinde dışında bir tane çember var ama bunda yok. İşte CD Wii'nin içindeki lens CD okuyucu lazer sadece DVD'ler okuyor. Bu yüzden böyle bir hata gerçekleşti. Sakın korkmayın. Yani kardeşiniz, çocuğunuz falan varsa korkmayın. Normal kapatıp açtığınızda düzelir. Bir sonraki videoda daha görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.